Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki kamu kurumlarına ait personel alım duyurularını an be an sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu noktada bugün sekiz tane personel alım duyurusu yayınlandı arkadaşlar. Bu videomuzda genel olarak bilgilendirmemizi sizlerle paylaşacağım. Daha sonrasında detaya inerek paylaşımlarımızı yapmış olacağız. Fakat üst üste video attığımız için YouTube bildirimleri göndermiyor. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Sürecin takibini Instagram sayfamız üzerinden gerçekleştirmiş olacağız. Bizleri takip etmiyorsanız yorumlar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak takip edebilir, gündeme ve güncele dair duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Öncelikli olarak arkadaşlar Sağlık Bakanlığı'nın personel alımı hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Toplamda bin dört yüz altmış sekiz sürekli işçi alımı gerçekleştirilecektir. Bu alım eski hükümlü alanında yapılmış olacak. Detaylara ulaşmak için ilgili alana tıklamanız sizler için yeterli olacaktır arkadaşlar. Başvurular bugün itibariyle başladı. İlköğretim, ön lisans, lisans alanlarında başvurularınızı yapabilirsiniz. Lise alanında da başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. İşkur üzerinden başvuru nasıl yapılacağı ile ilgili video bu alanda karşımıza çıkmaktadır. Kontenjanlara göre dağılımlar ve ilanları sizlerle paylaştım. İlgili alanı kopyalayıp yapıştırdığınızda başvurularınızı bu alandan gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İlan numarasını buraya yazdığınız zaman ara dediğinizde sonuca ulaşmış olacaksınız. Ana ekranımıza tekrar geri dönüş sağladığımız zaman Savunma Sanayi Başkanlığı'na farklı branşlarda alımlar gerçekleştirilmiş olacaktır. Detaylarını söylediğim gibi daha sonraki videolarımızda ineceğiz fakat örnek teşkil etmesi açısından baktığımız zaman farklı mühendislik alanlarında alımlar gerçekleştirilmiş olacaktır. Tarım Orman Bakanlığı'na T K D K alanında memur alımı gerçekleştirilecek. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki K P S S puanıyla memur alımı yapılmış olacaktır. Üniversite alımları oldukça fazla. Bazı alanlarda K P S S şartı olmadan bazen de elli, altmış, yetmiş puanlarla başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Pamukkale Üniversitesi'ne altmış beş puanla personel alımı gerçekleştirilecektir. Farklı branşlarda alımlar yapılıyor. Tekniker, teknisyen, büro personeli, güvenlik görevlisi, sağlık alanında alımlar yapılmış olacaktır arkadaşlar. Mesela Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde K P S S baraj puanı olmadan sizler başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde elli K P S S puanıyla alım gerçekleştirilmiş olacaktır. Ve son olarak da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde en az lise mezunu K P S S baraj puanı olmadan alımlar gerçekleştirilmiş olacaktır. Söylediğim gibi detaylarına ineceğim fakat YouTube bildirimleri göndermediği için maalesef ki videolarımıza ulaşamıyorsunuz arkadaşlar. Bu nedenle sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizde yarar olacaktır. Süreç içerisinde de ayrıntılı inerek sizleri bilgilendirmiş olacağım. Umuyorum ki almış olduğunuz puanlarla atanırsınız. Bu noktada desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.